Değerli öğrencilerim, okuduğunu anlama çalışmalarının ilk videosuyla dersimize başlayacağız. Bu videolarda kısa kısa cümlelerle sizlere ikişer tane soru soracağım. Sizlerin bu sorularla kendinizi değerlendirmenizi istiyorum. Haydi başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Ama öncelikle cümlemizi okuyalım, değil mi? Annem kardeşime kalem aldı. Sorumuz gelsin. Annem ne aldı? Kalem aldı. Evet. Hemen ikinci sorumuz gelsin. Doğru cevap verdiğinizi biliyorum. Annem kime kalem aldı? Videonun sağ üst köşesinde de sorulara cevap verebilirsiniz. Annem kime kalem aldı? Cevabımız geliyor. Kardeşime kalem aldı. Bu şekilde küçük küçük sorularla bu cüm-, bunun gibi cümleler üzerinde çalışma yapacağız. Haydi devam edelim. Ahmet üç elma yedi. Hemen birinci sorumuz gelsin. Ahmet ne yedi? Süremiz de hemen sorunun arkasından başlıyor. Cevapları verdiğinizi düşünüyorum. O zaman cevabımızı açalım. Ahmet elma yedi. Hemen ikinci soru gelsin. Ahmet kaç elma yedi? Ahmet kaç elma yemiş olabilir? Cevabımızı açıyorum. üç elma yedi. Bir diğer cümlemizi inceleyelim. Hemen okuyalım. Siyah köpek süt içti. Siyah köpek süt içti. Birinci sorumuz gelsin. Siyah köpek ne içti? Cevabımızı açıyorum. Siyah köpek süt içti. İkinci sorumuz. Sütü kim içti?
Evet, sütü kim içti? Cevabımızı açalım. Köpek içti. Bir sonraki cümleye geçelim. Ömer yarın parka gidecek. Ömer yarın parka gidecek. Birinci sorumuz. Parka kim gidecek? Hepiniz parka gitmek istersiniz. Cevaplar da gelmiştir. Cevabımızı açalım. Ömer. Ömer parka gitmek istiyor. Hem de gidecek. Hemen ikinci soruyu açalım. Parka ne zaman gidecek? Evet, parka ne zaman gidecek Ömer? Cevabımızı açalım. Yarın. Yarın parka gidecek. Bir sonraki cümleye bakalım. Enes köpeğe su verdi. Sorumuz gelsin. Enes ne verdi? Süremizi başlattık. Enes ne verdi? Cevabımızı açıyorum. Su verdi. Enes kime su verdi? Evet, süremiz başladı. Enes kime su verdi? Haydi cevabımızı açalım. Enes köpeğe su verdi. Evet. Efe iki kitap okudu. Hemen sorumuz gelsin. Birinci sorumuz gelsin. Efe iki kitap okudu. Efe ne okudu? Efe ne okumuş olabilir? Efe, cevabımızı açıyorum. Kitap okumuş. Hemen ikinci soru gelsin. Efe kaç kitap okudu? Cevapları alayım ben ve süremiz de başlasın. Efe kaç kitap okudu? Efe iki kitap okudu.
Ezgi pazarda balık sattı. Ezgi pazarda balık sattı. Hemen ilk sorumuz gelsin. Kim balık sattı? Kim balık sattı? Cevabımız gelsin. Ezgi. İkinci sorumuz. Ezgi nerede balık sattı? Tekrar, Ezgi nerede balık sattı? Cevabımızı açalım. Pazarda. Evet değerli öğrencilerim.